Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Orge Enerji Teknik Analizi ile karşınızdayım. Ee, Orge Enerji'ye baktığımız zaman altı nokta on dört ve beş nokta doksan dokuzda destek fiyat aralığımız bulunuyor. beş nokta doksan dokuzu e, birçok kez test etmişiz ve buradan bir destek bulduğumuzu görüyorum. E, altı nokta on dörtte bir Fibo desteğimiz var. Gördüğünüz üzere daha önce burası bizim için bir direnç seviyesiymiş. E, sonrasında destek, desteğe dönüştüğünü görüyorum. Dirençlerimize baktığımız zaman altı nokta elli bir ve altı nokta yetmişte e, direnç fiyat aralığımız bulunuyor. E, aslında bizim bugünkü kapanış fiyatımız altı nokta otuz yedi seviyesi bir direnç seviyesi. Gördüğünüz üzere burayı birçok kez e, test etmişiz. Daha geçmiş, daha önceki geçmiş hareketlerine de bakabilirsiniz. E, buraları birçok kez test etmişiz. Hatta burayı kırdığımız zaman e, yedi nokta elli iki civarına kadar da yükseldiğimizi görüyorum. E, yine altı nokta otuz yedi e, direncinde bir kapanış gerçekleştirmişiz. altı nokta otuz yediyi de bir direnç olarak e, dikkate alabilirsiniz. E, şimdi baktığımız zaman e, herhangi bir gap göremedim. Şimdi burada eğer yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir, e, gerçekleştireceksek altı nokta elli bir ve altı nokta yetmiş seviyelerinin üzerinde günlük veya haftalık kapanışlar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında altı nokta seksen, yedi nokta on, yedi nokta elli iki, sekiz nokta sıfır beşte e, Fibo direnç seviyelerimiz bulun-, bulunuyor. Günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman şuradan sekiz günlük hareketli ortalamamıza bakalım. sekiz günlük ve dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. Bu güzel, olumlu. Şuradan beş günlük hareketli ortalamamıza bakalım. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. iki yüz günlük hareketli ortalamamız ne durumdaymış? iki yüz günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmamış, güzel olmuş. iki yüz günlük hareketli ortalamamız altı nokta otuz ikiye tekabül ediyor. altı nokta otuz ikinin altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü yükselişimizi devam ettirebiliriz. Bir de buraya şöyle bakalım. Biraz daha genişten alalım. Şöyle yaptığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalamamızı aslında geçen haftalarda üzerinde kapanış gerçekleştirmişiz. Aslında şu an olumlu güzel bir görüntü var Orge Enerji'de. Bence direnç fiyatlarını takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi altı nokta elli bir ve altı nokta yetmiş seviyelerinin üzerinde günlük ve haftalık kapanış gerçekleştirebilirsek altı nokta seksen, yedi nokta on, yedi nokta elli iki direnç seviyeleri test edilebilir. Şimdi indikatörümüze baktığımız zaman L S I indikatörümüz geçen haftalardaki sert satıştan sonra yaklaşık otuz beş nokta kırk dokuz seviyesine kadar gerilemiş ve buradan bir tepki alımı gelmiş. Şu an L S I indikatörümüz kırk sekiz nokta yirmi dokuza tekabül ediyor. Hareketli ortalamamızda yönünü yuk-, yukarı çevirdiğini görüyorum. E, stokastik indikatörümüze bakalım. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman aşırı satım bölgesine kadar gerilemiş. E, yaklaşık üç nokta on sekiz, dört nokta otuz beş seviyelerinden bir tepki alımı gelmiş. Şu an yirmi seviyesinin üzerinde hareket ediyoruz. Aşırı satım bölgesinden kurtulmuşuz. Stokastik indikatörümüz de otuz nokta elli sekize tekabül ediyor. Güzel. Dediğim gibi direnç fiyatları takip edilmelidir. Direnç fiyatlarının üzerinde yapacağımız günlük ve haftalık kapanışlarda yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Ee, burada önemli olan tabii ki altı nokta yetmiş. altı nokta yetmişi hacimli bir şekilde kırabilirsek, e, yukarı yönlü güzel bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. Eğer bu seviyelerin altında bir kapanış gerçekleştirirsek o zaman destek fiyatları takip edilmelidir. Tekrardan hatırlatıyorum, altı nokta otuz yedi direnç fiyatı, yani bugünkü kapanış fiyatı aslında direnç, dirençte kapatmış. Burayı da hacimli bir şekilde kırması, e, yukarı yönlü hareket gerçekleştirirken olumlu olacaktır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı, e, günler dilerim.